Gaziantep'te pompalı tüfekle kuyumcuda soygun girişimi güvenlik kamerasına yansıdı. Yüzleri maskeli ve ellerinde tüfekle kuyumcuya giren iki şahıs panik yaparak bir şey çalamadan kuyumcudan kaçtı. Olayla ilgili yakalanan üç şahıs çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Göztepe Mahallesi Şoför Ali Caddesi'nde Halil İbrahim Aslan'a ait kuyumcu dükkanında otuz bir Ocak iki bin on beş tarihinde meydana gelen olayda pompalı tüfekli ve yüzleri maskeli iki kişi kuyumcuya poşeti atarak altınları ve paraları doldurmasını istedi. Kuyumcunun tezgahın altına girerek bağırması üzerine paniğe kapılan şüpheliler tezgaha ateş açıp koşarak kuyumcudan uzaklaştı. Cam kırıkları nedeniyle yüzlerinde kesikler oluşan kuyumcu Aslan'a sağlık ekipleri ilk müdahaleyi yaptı. Olayla ilgili soruşturma başlatan polis ekipleri güvenlik kamera kayıtlarını inceleyerek eşkallerini belirledikleri A A ve G G ile on yedi yaşındaki S Ö'yü gözaltına aldı. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramada olayda kullanılan av tüfeği, tüfeğe ait yedi fişek, kuru sıkı tabanca ve iki biber gazı ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli şahıslar tutuklanarak cezaevine gönderildi.